Akrabamdan vazgeçerim, partimden vazgeçmem. Demokrasinin vazgeçilmezlerinden birisi partiler, birisi ise seçimdir. Demokrasi size partinizi ya da seçtiğiniz yöneticilerin yanlışını eleştirebilme hakkı sunar. Yanlışını gördüğünüzde partinizi ya da seçtiğiniz yöneticilerinizi eleştirme hakkınız vardır. Koşullara göre bırakamıyorsanız bu bir bağımlılıktır. Benim tamamıyla görüşüne bağlandığım bir parti yoktur. Partilerin bir görüşüne katılırsam başka bir görüşüne tamamıyla zıt düşebiliyorum. Ben bir birey olarak ya da bir yazar olarak kendi fikirlerimi partilerin fikirlerinden önde tutarım. O kadar çok siyasi parti var ki hiçbirinin tüzüğünü okumadım. Zaten hiçbir parti tüzüğünde yazanı uyguladığını zannetmiyorum. Nereye gelmeye çalışıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Siyasi alanda bana gelen teklifler, reddettiğim ve kabul ettiğim, kabul ettiğim sonrasında edindiğim deneyim ile toplumumuzun siyasal, sosyal psikolojisine değineceğim. Mustafa Sarıgül'ün Değişim Hareketi partileşecekti. Bir abim beni arayıp seni Isparta milletvekili adayı olarak düşünüyoruz demişti. Ben de kendisine seçim çalışmasını yapacak maddi güce sahip olmadığım için kabul etmeyeceğimi söyledim. iki bin yirmi dört yılı yerel seçimler yaklaşırken İbrahim abim beni aradı. Muhabiri olduğum ulusal kanala yakınlığı ile bilinen Vatan Partisi'nden Isparta Şarkikaraağaç İl Genel Meclis adaylığına seni uygun gördük dedi. Ben bir sürü mazeretler uydurdumsa da aday olmaktan kurtulamayıp aday oldum. Seçim çalışması yapacak maddi bir güce sahip olmadığım için sosyal medya üzerinden duyurdum. Köyüm Isparta Gedikli'nin neredeyse tamamı yakın akrabam iken mahallemiz Mada Adası'nın bile birçoğu akrabamdır. Akrabalarıma bu yerel seçimde partinizin il genel meclis adayına oy vermezseniz partiniz kaybetmez. Partinize oy verirseniz de kazanmayacaktır. Bu seçimde oylarınızı bana verin dedi. Seçim sonrası akrabalarımın benden vazgeçip ama partilerinden vazgeçemediğini gördüm. Sosyal psikoloji olarak bunu incelersek bizim ülkemizde partilerden vazgeçmenin kolay olmadığını görmüş oluyoruz. Bir akrabayı değil partilerini tercih ettiler. Buradan da anlaşılıyor ki partilerine karşı bir bağımlılık bulunmakta. Ülke genelini düşünürsek hatalı politikalara seçmenlerin dur demeleri ve partilerini eleştirmeleri imkansız. Bu davranışın sonunda partilerin davranışları nasıl oluyor? Seçmenleri tarafından öz eleştiri yapılmadığı için partiler kendilerini değiştirmiyor. Partiler vazgeçilmez olduklarına kanaat getirmiş durumdalar. Çağın gelişmelerine ayak uydurmaya da gerek duymuyorlar. Araba sürdüğünüzü düşünün. Direksiyonu yoldan çıkana kadar çevirmez misiniz? Tabii çevirmezseniz kaza yaparsınız. Peki partiler seçimleri nasıl kazanıyor? Karşı tarafı düşman ilan etmek seçim kazanmanın en kolay yolu oluyor. Bir memlekette huzur istiyorsak seçmeni birbirine düşman etmemek gerekir. Biz vatandaş olarak, seçmen olarak particiliği bir kenara bırakıp yanlışa yanlış dersek gelişeceğiz.
Gerektiği zaman partimizden vazgeçebiliyorsak demokrasinin yollarına yürümeye başladık demektir. Çıkarlarınız için göz yumduklarınız çocuklarınızın, torunlarınızın geleceğini yok edeceğini bilmelisiniz.